Otuz iki yani. Ya yarrağı yediniz mi amcıklar?
Oğlum.
Sus lan. Sus. Gel seni arabaya götüreyim gel. Ağzını yüzünü sikeceğim şimdi ha.
Ya Ömür her şey sen mi? Siktir git, ben baraka beni istiyorum.
Ya adam ikide bir lafı var yani.
Ne ya?
Arabanın altına.
Ya su yok mu?
Emre. Emre.
Yok bunu banyo yap.
Ya olur mu Ömür?
Emre. Niye gel? Su, su, su nerede? Su tane su.
Ya saçmalama sikerim bak.
Beynimi sikti ya Fero. Gitti birayı başımdan aşağı dök.
Tamam
O zaman sus
Oğlum bak.
hallederiz.
orada ya. Ha, o zaman sus. Yat orada.
İki dakika şurada dur.
Yat aşağı sal aşağı.
Otur şerefsiz. Bak beni dinle lan.
Evet sen.
Şerefsin var ya bak suya boğarsın.
Abi. Abi ya.
Buna koy.
Bunlar bak benim
Çok var ya. Ağzını yemin ederim seni seni yapmayı.
Beni etkiliyor var ya amına koyayım bana.
Ümit, Ümit, Ümit. Kafama döksene oğlum, benim kafaya birayı dök. Az kafama dök de şuraya yıkayayım.
Berat.
Harbi diyorum.
Ömür sen yarrağımı benziyor ha.
Sensin oğlum. Adamı biliyorsun.
Dök.
Lan pis ne?
Adamı biliyorsun.
Tamam,
Yat valla.
Ya fotoğraf çekseniz oğlum.
tamam.
Tamam Resul ya sus ya arabaya.
Fotoğraf Ferhat sen fotoğraf çek.
Ya sus ya araba.
Ya sus ya arabaya.
Ö, Ümit saçmalama.
Su yok mu?
Durun ama fotoğraf çekin.
Tamam çekil.
Tamam tamam.
Ver ver.
Cemile verin çeksin.
Ver lan.
İçeriye çeksin ama.
Şey nerede? Gel bak yok bana.
Orada orada yerde bir sürü var ya.
Beş tane çekmek lan buna oğlum.
O temiz. Temiz abi.
İyi.
Döker pis çok kötü kimle. Pis gitti kafamdan aşağı buraya döktü.
Arar senin götüne bilirler.
Orası çocuğu ne oluyor?
Ben bunu anasını sikerim, ben bunu ben bu bok yapmam burada.
Cemil.
Ne?
Bireye bulandı.
Cemil.
Çek ya.
Cemil.
Çek.
Ne?
Sen götüne yuvarlak ya. Hani ben oraya doldururum.
Poz ver, poz pis.
Emre.
Allah'ım bak ya. Çekerim ben bunu ya.
Poz ver.
Dur.
Yok Ferhat bu Malatyalı mı lan?
Açıldı, evet.
Urfalıyım oğlum Ömür.
Veriyorum evet.
Orospu çocuğu oğlum her zaman böyle yapıyor.
Ya ya.
Yapmıyor mu? Bir tek de beni duyacak.
Okey. Bir de oradan alayım.
Ya, ya
Her zaman yapmıyor.
Bir de oradan.
oradan amına koy.
Evet ya ben
Oğlum siz adam mısınız lan? Size iş gidecek adam lazım.
Lan sessiz ol.
Rakı yok oğlum, rakı bitti, ne yapayım?
Alayım. Siz de alıyorum. Gençlik. <laughs>
Cemil ya. Ya Resul sikeceğim seni ha.
Red.
Ya Resul.
Artık bir kere ver yani.
Bak arabaya geçeceğiz yani. Cemil.
Bak Ferhat, bir tane yatırırım, seni orada sikerim.
Ferhat'ın alsana Ferhat.
Adam orada dinliyor manyak herif.
Videoyu alacağım.
Elin şu şevketi var ya ne sikerim. Ben
Ya bak nerede çekiyoruz ya.
yeter millet.
Yarram nasıl?